Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle misafir sofralarınıza çok yakışacak tavuk tandır yapacağız. Hadi hep beraber yapışa geçelim. Bunun için ilk önce tavuğumuzun sosuyla başlayalım. 3 kaşık yoğurdu karıştırma kabımıza alalım. Üzerine tuz, toz biber, pul biber ve biraz tavuk baharatı katıp karıştıralım. 3-4 diş sarımsağı rendeleyip güzelce homojen bir kıvam alana kadar karıştıralım. Evet, sosumuz hazır. Şimdi tavuğumuzu getirelim. Ben bu tarif için 4 tane tavuk budu ve bir tavuk göğsü kullandım. Ama siz isterseniz tüm tavuk da kullanabilirsiniz. Sosumuzu dökelim ve üzerine 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Ve güzelce karıştıralım. Sosu tavuğun her tarafına gelecek şekilde 1-2 dakika karıştıralım. Daha sonra üzerine streç filmle kaplayıp birkaç saat için dolaba bekletelim. Bu bekleme süresi çok önemli. Tavukların güzelce sosu çekmesi için. Tenceremizi ocağa alalım ve bir tane soğanı yarım ay şeklinde doğrayalım. Ve tencerenin dibine dizelim. Soslamış olduğumuz tavukları soğanların üzerine dizelim.
Tavukları dizdikten sonra kalan sosu da üstüne gezdiriyoruz. Ve kapağını kapatıp ocağımızın altını açıyoruz. Bu yemeğin kısık ateşte pişmesi lazım. Ona göre lütfen ocağınızı ayarlayın. Her ocaktan ocağa da değişecektir. Mesela benim ocak ayarım 9'a kadar, ben 5 numarada pişirdim. Yavaş yavaş suyunu salacak ve çekecektir. Bakın suyunu ne güzel salmış. Suyu çektikten sonra bir ters düz yapıyoruz. O kadar güzel pişmiş ki ben daha çatalı değdirmeden dağılıyor. Alttaki soğanlar zaten eriyip gitmiş. Bir 5-10 dakikada böyle öteki taraflarını kızarana kadar ocakta tutuşuyoruz. Daha sonra servis yapabiliriz. Evet, yemeğimiz hazır. Ben böyle pirinç pilavı, nohutlu pirinç pilavının üzerine koydum. Siz dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Etlerimiz o kadar güzel pişmiş ki lokum gibi. Ve soğanın lezzeti ete o kadar geçmiş, size anlatamam. Umarım yemeğimi beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın.